Başın sağ olsun Nebahat. Daha dün çene yapmıştık rahmetliyle. Peki şimdi ne olacak? Sahi ne olacak? Ee, elçiye zeval olmaz. Bizim patronun Ateşoğlu haber göndermiş.
Taksit için mi?
Eh, başsağlığı da diliyor.
Diliyor demek.
Malum ya, arabayı benim aracılığımla vermişti babana. Altı bin lira taksit kalmış.
Bir çaresine bakarız.
Patron bugün arabayı getirsinler dedi.
Dalga geçmeyin, bu tamir yarına kadar bitmeli.
Ama patron diferansiyel de arızalı.
Uzatma, bitecek dedim. Allah Allah!
Merhaba patron.
Merhaba, ne haber Salim? Arabayı getirdin mi?
Getirdik getirmesine ama bir maruzatımız olacak.
Ne maruzat? Geveleme, söyle hadi.
Arabaya bir şoför bulup onların hesabına çalıştırsak büyük iyilik ederiz.
Onlar da kim?
Nuri babanın ailesi. Neyle geçinirler? Bu zamanda kolay değil, yaşlı bir kadın, küçücük bir çocuk, bir de yetişkin kız.
Ya, kızı da var mıydı bu ihtiyarın? Kaç yaşında?
Genç kız işte.
Bilsen ne kız patron, tekmil cihana Allah Allah dedirtir. Yalanım varsa ekmek çarpsın.
Doğru konuş ulan, bozulurum ha!
Ee, ee, kesin be, külanlığın sırası değil, he.
Patron, bir hanım misafiriniz geldi.
Peki.
Bir şey söylemedim patron.
Olur olur, kolayına bakarız. Hele kız gelsin de kendisiyle konuşalım. Arabayı şimdilik sen çalıştır Neşet.
Baş üstüne.
Bana bak Neşet, ters bir iş yaparsan yok mu ya, dinim hakkı için toz ederim seni!
Heh.